Bana silah hele silah.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Nereden çaldın lan o üstündekini? Ver lan bir gün tarhana çorbası içmeye gideyim lan, ver lan. Sana ne oluyor lan? Sen zaten fakirsin lan.
Gel lan.
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın. Deli.
Annemin dibine gitsen bulmazsan namussuzum. Şimdi bekle. Bekle.
6 kere 9.
49.
36.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
لا مش يسعد دينك. شرفك خلص. شرفك خلص
Pandik. Lan.
Ne soracağım? Hobi olarak mı şerefsizsin yoksa yaşam tarzın mı bu?
Senin tarzın var.
Tarzım var, tarzım var, tarzım var, tarzım var.
Mercimek. Amca seni ben ona koy.
Ne oluyor lan?
Hile, hile kesin hile.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Bir bok kokusu mu var?
Neredesin Allah belanı versin.
Götüme konuşacak yüz buluyorsun da yüzüme konuşacak göt bulamıyorsun. E bu götlük dört dörtlük.
Bismillah, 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 bismillah.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Look at the top of his head.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor abla?
Bu nedir lan?
Allah belanı versin. Kardeşi mumya Luppo lan.
Benden bahsediyor.
TikToker lan bu. Lan TikToker lan.
Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Özel harekat gelince.
Kanki like atmadın, abone olmadın görüyorum bak. İkisi de tamamen ücretsiz. Lütfen bu dediklerimi yap. Yaptıysan kralsın.